Selam herkese, F C Koko kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Tokyo olimpiyatları tüm hızla devam ediyor ve en son Filenin sultanları Çin'i adeta sahadan sildi. üç sıfır yenerek son olimpiyat şampiyonu Çin'i mağlup etti ve e, açıkçası setleri de çok rahat kazandık. Rahat bir galibiyet oldu. Ee, ilk setimiz yirmi beş yirmi bir bitti. İkinci ve üçüncü setleri yirmi beş on dört kazanarak üç sıfır yenerek e, adeta gruplara çok iyi bir başlangıç yapmış olduk. Biliyorsunuz altı takımlı bir grubumuz vardı. E, ilk dört takım çıkacaktı. E, grubumuzda yer alan diğer takımlar da mücadelelerini gerçekleştirdi. Amerika Arjantin'i üç sıfır yenerken İtalya'da Rusya'yı üç sıfır yenmişti. E, ve Türkiye'de Çin'i üç sıfırla yine geçti. üç takım da galibiyetle, üç sıfırlık galibiyetlerle sayı vermeden, daha doğrusu puan vermeden e, net skorlarla kazandı. E, bir sonraki müca-, mü-, bir sonraki mücadelemiz yirmi yedi Temmuz'da e, İtalya ile onu yirmi beş geçe oynanacak. Yine aynı saatte başlayacak. E, daha sonra yirmi dokuz Temmuz'da e, Amerika ile karşılaşacağız ve dörde çeyrek kala, yani on beş kırk beşte karşılaşma oynanacak. otuz bir Temmuz'da Arjantin'le saat sabah sekizi yirmi geçe, iki Ağustos'ta Rusya ile son mücadelemiz yine sabah saat sekizi yirmi geçe olacak. İlk dört takım diğer grupta yer alan ilk dört takımla çapraz eşleşmeler olacak. Yani birinciler dördüncülerle eşleşecek, ikinciler de üçüncülerle eşleşmiş olacak. İlk olarak bunu aktarmak istedim. İkinci olarak da sizlere dün biliyorsunuz dört farklı sporcumuz toplam yedi tane branşta final hakkı kazandı. Cimnastik branşında, jimnastik alanında ve bu final mücadelelerini hakkını kazanan İbrahim Colak, Adem Asil, Ahmet Önder ve Fa- Ferhat Arıcan oldu. İbrahim Colak halkada, Adem Asil, Adem Asil halka atlama masası ve genel tasnifte, Ahmet Önder atlama masası ve genel tasnifte, Ferhat Arıcan ise paralel barda mücadele edecek. Bu mücadelelerde şu, şu şekil, şu tarihte gerçekleşiyor olacak. Halka mücadelesiyle atlama masası iki Ağustos'ta, genel tasnif ile genel tasnif yirmi sekiz Temmuz'da, paralel barda e, üç Ağustos'ta oynanıyor olacak. dört sporcumuz da finale çıkmaya hak kazanmıştı. Filenin sultanlarıyla da iyi bir başlangıç yaptık. Olimpiyatlarda birçok şu ana kadar aslında bir madalyamız yok. Dördüncülüklerimiz mevcut ama sporcularımız elinden gelen tüm çabayı gösteriyor açıkçası. Olimpiyat heyecanı tüm hızıyla devam ediyor.
E, bu arada ekranda, tablomda da görüyorsunuz, bir Instagram kanalı da açtım. O Instagram kanalını da mutlaka takip edin. Ağustos ayında bir çekilişim olacak. Forma çekilişi yapacağım. E, o çekilişle ilgili detayları hem Instagram kanalımdan hem de YouTube kanalımdan sizlere aktarıyor olacağım. E, bildirimlerinizi mutlaka açın. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.